Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Demet Özdemir hayatı hakkında konuşacağım. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Kocaeli'nde dünyaya geldi. Lise eğitimini tamamladıktan sonra dansa yönelen Demet Özdemir, dans eğitmeninin ardından ünlü şarkıcı Bengü'nün dans ekibinde yer alıp daha sonra Efes Kızları kadrosunda dans etmeye başlamıştır. Bundan yana Türk dizi ve sinema oyuncusudur.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Sana Bir Sır Vereceğim, Kurt Seyit ve Şura, Çilek Kokusu, No üç yüz dokuz, Erkenci Kuş ve Doğduğun Ev Kaderidir adlı dizilerde rol almıştır.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
İlişki durumu ise Oğuzhan Koç ile evliliğe imza atmıştır.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be.
Hoşça kalın.